Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Twisted Fate oynuyoruz ve mavi karta tek atmaya çalışıyoruz. Bu benim üçüncü denemem. Sürekli F F atıyorlar. Sürekli. Kazanabilecek maçları kazanamadım. Ee, video çöp oldu. Kaybettiğim maçı da atmak istemiyorum tabii ki. Yani amacımız tek atmak. Günler ilk vuruş direkt. İlk vuruş tercih ediyorum. Şimdi bedava bedava minyon kasmaya bakacağız. İlk minyonlarımızı genellikle mavi kartla alacağız beyler. Çünkü hem manamız gitmiyor, e, hem de fazla vuruyoruz. Ekstra para da veriyor. Bu adam E açacaktır. Ama ona geldiği zaman zınk. Çok iyi. Adamı sürekli vurmamız lazım. Adam ne oluyor? A F K bıraktı. Abi, adama böyle şey karınca gibi vuruyorum ya. O tutsun süper. Sen de auto. Güzel, bot lane'imiz güzel bir haber sonunda. Blue'da. Nice. Adam kestik mi bu adam ne yapıyor beyler? Kesemedik. Oh, değmeyecek zannettim. Adam bot gibi oynuyor bu arada, ben de anlamadım. Bu adam muhtemelen ölümüne e, stack yapıp sonra herkesin başını ağrıtacak cinsten bir Nasus. Buraya hızlı pushlayıp base istiyorum. Allah. Ben ghost basarım bunu. Tamam. Base. Adam freeze deniyor. Ultim var, buna giderim bu arada. Karşımızda Nasus var. Ölümüne stack yapan bir karakter. Olabildiğince ilk vuruştan para almaya çalışacağım. Hem de pasifimden. Şu ana kadar seksen bir gold almışım. Bence okey dakika beşe göre. İyi ilerliyoruz diyebiliriz açıkçası. Şimdi adam buraya pushladıktan sonra base deneyecek muhtemelen. Adama o base'i vermek pek istemiyorum. Böyle vuralım ilk vuruşları. Hop. Bir şey olmaz. Kestik galiba.
Adamın E'sine mana yok. Of. Q spamladım bu arada. Böyle base atalım. Burası tehlikeli, Nasus gelecek. Botta ne oluyor? Benim W kaçır. Şu an iyi bu arada orası. Wukong geliyor çünkü. Benim ultim yok. Ah, bir şuraya çeksek Caitlyn'i. Tamam, güzel. Caitlyn kestiler. Of, süpersin Jhin, onu da kestiler. Gayet iyi. Nasus yine freeze atıyor. Flash atacağım bu arada. Oğlum adama bak kanka, adam hiçbir şey yapmayarak pırıltı alarak beni kesmeye geliyor ya. Şaka gibi karakter. İnanılmaz. Şuraya bir yardım yok mu ya? Free killer adamlar. Gördünüz mü karakteri? Adam elli stack falan yaptı. Kaç? yüz stack mi yaptı bilmiyorum ama adam direkt ulti bastı. Zınk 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 kafamı vurdu, direkt öldüm. Kaç stack adam? Adam yüz altmış sekiz stack. Oha. sekize göre fazla değil mi? Bilmiyorum ama. Bu arada adama daha fazla vurmamaya çalışacağım. Lane'e odaklı oynayacağım. Ee, çünkü böyle oynamazsam adam sürekli ulti açıp kafama vuracak. Menzilimi korumam lazım bundan sonra. Bota ulti bakacağız bundan sonra. Öyle yapmamız lazım. Bu adamı keseriz ama. Bu adam artık bir gank atarsan free kill yani bu adam. Of. Hayatımı kurtardın bu arada. Gördünüz değil mi ya? Adam bilmiyorum, çok garip. Bunu ben alsam ya bro. Her şeyi aldın. O wave'i bari alma. Benim item bitmedi hala. O biraz kötü. Tamam, keseceğiz onu. Güzel. Gayet iyi bu arada. Benim için iyi çünkü ultim var. En kötü ultiyle mid atlayacağım. Adam çünkü stack yapacak şimdi. Tamam, Luden'i aldık ya. Wave'e vuracağım. Bu adamı vurmamın hiçbir mantığı yok şu an.
Adam bir Q atıyor. Aa, oha, adam bir de yavaşlatma şeyi girdi. Kırmızı atmamamız lazım pek. Kaç gold kastık? yüz yirmi dokuz gayet iyi. Tapa gelebilirim ben ya. Şöyle bir tapa bakacağım. Ne düşünüyorum. Gayet iyi. Bunu Wukong'un gitmesi lazım aslında. Bu kule gidecek ya. O sıkıntısı var şu an. Aslında benim de şu an bunu almam lazım ama ben birazcık e, aç gözlük yapıp almayı düşünmüyorum şu anlık. İkinci itemimiz bu arada bir tane Black One olacak. Wukong keser mi onu? Wukong güçlü bayağı. Nice. Ghost'a gitti adamın. Bu bayağı huge win benim için. Mid'i pushlayacağım. Belki bir plate deneyebilirim. Burada T P yok çünkü. Oy. Shaco çok iyi oynadı lan. Tamam, kuleden barikatımızı da alalım. Yoksa kuleyi mi aldık ya? Bu kuleyi alırsam oyun benim için bayağı iyi olur. Aldım. Bir kule. Çok maksimum yaptım kanka. Orada güzel bir side step attık. Bota da bir ulti atsak ne güzel olur şu an. Ah, Blue'yu çekemedim. İyi alamadım. Güzel. Yavaş yavaş fazla vurmaya başladım bu arada. Öldük mü? Uf, gayet iyi beyler. Adamın imlecimi üzerine tuttum, adamın direkt kestik. Şuradan bir barikat alsam bir tane daha. Buradan da barikatları alacağız. Tower da alacağım bu arada ben. Ama Pantheon ulti atacak muhtemelen ya. Oh, kuleye aldım iyi bari. Flash Q at. üç bin iki yüz gold'um var bu arada. Çok fazla, çok iyi. İtem bitti. Şimdi üçüncü itemimiz e, adamlar bakalım M R kasmışım ince ince. Yok. O yüzden belki Rabadon ya da Gölge Alev'le tercih edebilirim. Şimdi Gölge Alev daha mantıklı geldi. Normalde bu build kasılmıyor. E, ikinci item veya üçüncü item bombardıman alıyorlar e, sarı kartı atmak için. Ama ben bu build'i kasıyorum çünkü tek atmak istiyorum. Yani açık ve net. Ben bota ineceğim. Topta bir şeyler oluyor bu arada. Verme onu ya. Oha. Slow atarsa ona geldim. Gayet iyi.
Aa, nasıl değmedi o Q? Neyse. Çok garip bu arada onun değmemesi. Şimdi Pantheon ulti atarsa sıkıntı. Karşı jungle da bilmiyoruz. Buradan adam... Aha, Kayn geldi. Böyle kutularla oynamayı deniyorum. Bir anda. Buna da ah, o kartı da atsam iyiydi. İyi oynadık da. Kutuları baitlemeye çalıştım. O adam da öldü. Süper, gayet iyi beyler. Bot bitireceğim. Bir de şu alternatörü alalım. Şimdi şu an gayet güçlüyüm yani. Yarı H P atarım. Ama hepsine değil. Ee, bir denemek istiyorum ultimle. Şimdi tapta olaylar olacak. Biz tapa koşalım. Ultim var. Şimdi adam beni nasıl sattı kanka? Mundo nasıl sattın beni kanka? Niye önümde durmuyorsun? Arkaya kaçıyorsun full can. İşte garip. Mundo kaçtı mı oradan? Flash var mı? Yok. Ne yapmayı planlıyor orada? Hmm. Müsait bir yere çekti içeri. Daha rahat ölmek için. Oyun şu an arama döndü. Fark ettiyseniz herkes fightlıyor. Bu bizim işimize gelir bu arada. Ben güçlüyüm çünkü. Ama yetmiş beş sesim çok az. Buna yürürse adam. Geliyorum. Bana doğru gel oğlum. Buraya gelmen lazım. Bir tane daha oto vurayım. Nice. Flash'ımızı attık ama. Gölge alevi bitene kadar base atmayı düşünmüyorum. En azından bin gold daha biriktirene kadar. Herhangi bir sorun çıkmazsa, ama çıkacak gibi duruyor. Oğlum o adam ne yapıyor kanka? Güzel asist alacağım. Ne olur F F atmayın ya. Ben kuleye vurmayacağım. Bana para lazım. dört yüz gold daha. üç yüz. Bu kuleyi alacak. Bir de wave'i pushlarsak kırmızı kartla. Tamam, şu an itemimi bitirdim. Şu an dak. Allah. Tam da zamanında geldi oğlum. Böyle mutlu mutlu vücudum dopamin salgılıyordu. Bir anda kan arkamda belirdi. Sıkıntı yok. Tek sıkıntı olan şey karamühür yüklerim gitti. Wukong iyi oynuyor bu arada ya. Baksana oğlum, adam ölümsüz. Sus hala farm yapıyor yani. beş bin C S yapsın adam. Şimdik. Kaç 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 kaç. Kaç şimdi. Kaçlarım şu an. Güzel flash. O da ben flash atayım. Of, iyi vurdum.
Nice. <laughs> Şöyle ulti basalım. Abi karakter içine giren karakter mi olur oğlum? Neyse, Kayn'a şekil yapmayacağız. Bir daha Kayn'ı ekranında görmek istemiyorum beyler. Ne yapıyorsun Jhin? Jhin ne yapıyorsun ya kanka? Jhin dur biraz adama laf atalım. Jhin. Thanks for del delivery. Teslimat için teşekkür ederim yazdım adamı beyler. Wave clear'lıyorum ama. Liyak gelmeden kaçalım buradan. Sıçtım bu arada. Oh, bir Q. The Ghost. Ne olur vur. Jhin vur, adamlara vur. Adamları. Oha. Şaka. Ha, bizim top lane'imiz de yok. Front line'ımız olmadığı için kaybettik. Bir de eksiklik galiba. Vuruyorum adamlara da çok sıkışayım yani. Çok kırılganım. Direkt tek atıyorlar. Aa, çok zor bir oyun benim için şu an. Çok fazla aram yaptık. O ara Nasus tek kastı. O yüzden sonuç buraya getirdi bizi. Adamlar bir baron alırsa şu an oyun şu an yüzde altmışa yüzde kırk gibi, hatta yüzde elli beşe yüzde kırk beş gibi. Ama adamlar baron alırsa yüzde altmışa yüzde kırk onlar yener. Çünkü level gelecek, para gelecek, bilmem ne. Aşağı atlamayı düşünüyorum. Hiçbir işe yaramadı. Blue'yu alalım. Baron almamız lazım orada, evet ya. Onlar başlasın wave pushlayayım çünkü o baron parasıyla benim Rabadon bitmeyecek. Gayet iyi. Şu an bitecek. Onlar alabiliyorsa alabiliyor gerçi. Ben mid'i de pushlayayım. Ben Q atayım yanında. Çok iyi. Baron bit. Şimdi işte deneyeceğim. Yapmam gereken maksimum şu an beyler. Son şu itemi de alalım. <laughs> Normalde yüzde yüz bu maçta benim bombardıman asırlık sopa tarzı bir şeye kasmam lazımdı. Adamları hem kayıtlayıp hem uzaktan sürekli kart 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 atmam lazımdı ama e, tek atmak videonun konusu için böyle kastım. E, şimdi işte flash'ım da var. Caitlyn'i görürsem mavi kart Q deneyebilirim. İlk vuruşum olması lazım ama. Kayn kaçıyor bizden ya. Oğlum çocuğu yediler lan. Bana sürekli flash atıyor ama. Kanka bu Kayn sadece bana flash atıyor oyunda. Hasarım iyi bu arada, onu boş verin de yani. Hasarım gayet iyi. Şimdi konunun ciddiyetinin farkına varalım. Ver abi bunda marketçi abi. yedi yüz on A P olduk. bin iki yüz yetmiş gold kasmışız, gayet iyi. Direkt ulti atmayı düşünüyorum.
Of! <laughs> Görüşürüz Nasus. Yardım edin. Tamam, sıkıntı yok. Böyle biraz böyle kudurtalım adamı. Oğlum Nasus var ya, buraya paramparça eder bu arada böyle. Öldüm ben. Kaldırdım elimi ya. Hiçbir şey yapamam ben bu adama. Adam boss kanka. Bu adamın bu adamı nasıl keseceğiz bilmiyorum. Çok fazla, çok güçlü. Daha ulti açmadı yani. Zınk bir koydu zaten yüz yetmiş canım gitti. Ya hasarımı az çok gördünüz, gayet iyi bence, çok fazla. Ama Caitlyn'e vurmak istedim. Bir türlü vuramadı, denk gelmedi yani. Hadi bakalım, artık bu oyunun fişini çekme zamanı geldi. Mundo'yu da hayatımda ilk defa ekranda görüyorum. Dakika otuz iki. Nasıl hala var mı ya? Ultim var. Caitlyn hasar denemesi. Ama sarıyı çektim. Zınk. Öldü mü? Ölecek mi tabii? Yalandan. Zınk, ona da tek. Biz vurduk. Şimdi bu oyunu acil Nasus gelmeden bitirmemiz lazım. Şimdi bu adamı nasıl keseceğiz beyler? Adam atlayacak üzerime. Aa, ne yapıyor? Nice. Oh! <laughs> Kuleye atarak adamı kestim beyler. Nice. Çok güzel oyundu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenmişsiniz, aşağıdan beğeni falan öpüyorum. Görüşmek üzere, bay bay.